Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Mini World'a tekrar geldik. Bugün Mini World'da araba yapacağız. Biliyorsunuz güncellendi. Ee, şunu, şu an yeni bir bölüm açtım. Yol yanmadım. Ee, işte şimdi o şey yapalım. Araba. Malzemeleri alayım. Türkçe'ye aldım arkadaşlar. Geçen gördüğünüz gibi geçen şeydi. Heh, İngilizceydi, şimdi Türkçe. Şimdi şulardan alalım. Dur, şundan alacağım. Şundan alalım, şundan alalım. Şundan alalım daha sonra. Tamam. Ne yapıyor? Çok oyunculu açtım arkadaşlar bu arada. İnşallah bir şeye karışmazlar. Zaten karışırlarsa atarım. Hmm, hangi blok yapsam? Ben elmastan güzel bir yarış arabası yapacağım. Ne bakıyor? Herhalde o da araba yapacak. Neyse. Biz şey yapalım. E, arabamıza dönelim. Şunu şöyle. Şöyle koyuyorum. Acaba yarış arabası hiç yapmadım. Çalmıştım bir kere. Şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Arkasında şöyle bir şey var. Şöyle oluyor. Yok, yanlış yaptım ben. En baştan yanlış yaptım. Şey yapacağım şimdi. Şunları bir tık daha açacağım. Hatta iki tık. Şunları biraz öne al. Ama bu sefer de çok aç. Bu iyi ya. Aynen, bu iyi. Şöyle bir şey vardı. Şöyleydi diye hatırlıyorum. Daha sonra ben bildiğim gibi yapacağım yani. Tam yarış arabası olmayacak ama en azından benzedi biraz. Çok kötü oldu da. Şurayı biraz kısaltayım ben.
Şöyle koyup şöyle yapabilirim. Tamam. Şurada da bir tane şey vardı. Ya işte böyle olur artık. Koyayım şunu da. Şunu koyacağım şimdi. Biraz şey yapayım. Geriye alayım. Tamam. İsmine ben saçma salak bir şey yazdım arkadaşlar. N ve H. Neredesin arabam? Allah. Şurayı kırmamız lazım. Veya ters yere yapalım ki şuraya gitsin. Dur. Yanlış taraftan yaptım. Şuraya spawnlansın ki düz araziye çıkar en azından. Şunun hizasındakileri kırayım. Ki çarpmasın. Çarparsa e, şey yani çarparsa daha deminkisi gördüğünüz gibi şey olur. Tamam. Ş- sakın bir şeye karışma sakın. Salak. Atayım ben onu şimdi. Dur. Eve giriyordum. Heh, attım. Tamam. Tamam. Hatta hiçbir şey yatma, yam, yazmadan makine üreteceğim. Tamam, çok iyi oldu. İşte böyle gezeyim. Ters mi yaptım acaba? Herhalde motoru ters yaptım. Aa, ne oldu buna? Ters gidiyor. Veya ara, aracın tekerleklerini ters yaptım. Ama düz. Ya düzelmiyor. İn şunu. Bunu da sil.
Tekerlekleri mi yanlış yaptım? Yo. Acaba şöyle mi olacak? Yok. Motor düz. Ondan eminim. Benzini de var da yine koyayım. Koyulduysa bilmiyorum. Dur bir, bir de böyle yapalım. Umarım yine ters gitmez. Yine ters gidiyor. Tekerleklerde bir sıkıntı var arkadaşlar. Tekerlekler ters. Ama tekerlekler öyleydi ya. Hıh. Ya da arabada sıkıntı vardır. Neyse. Ay yine bir şey yazacağım. Umarım bu sefer düzgündür. Yok. Herhalde motorda bir sıkıntı var. Affedersiniz arkadaşlar. Ben arabayı yapıp geliyorum. Arkadaşlar, e, ben farklı bir bölüm açtım. Herhalde orada sıkıntı var. Veya benim aracımda. Evet, benim aracımda sıkıntı varmış. Silmek de istemiyorum şimdi. Neyse arkadaşlar, ben bunu bir arkadaşla yaptım. Yani bu evi. Tam olarak arkadaşım sayılmaz ama bir tane kişiyle yaptım. Evin içine o süsledi. Yani şunları falan o koydu. Yoksa o ben onlar bende açık değil. Araba yani saçma bir şey yapmıştı. Bunlardan her yerini döşemişti. Çok kalabalık seven birisi de ben düzelttim. Yani. Böyle yaptım. Böyle daha çok televizyona benziyor veya bilgisayara. Burayı da çok yüksek yapmış. Bu sandıklar şuralardaydı. İşte. Daha sonra yatak buradaydı da. Daha sonra altına şundan bir tane daha koymuş. Yataklar şurada duruyor. Düzelttim. Daha sonra da annem yemeğe çağırdı. Attım onu gitti. Bu havuzu da o yaptı. İki saat uyumak için ses çıkartıyorum ama hala uyumuyor. Ama güzel yapmış. Neyse. Arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bunu sürebiliyorum. Ama onu süremiyorum.
Herhalde onda bir sıkıntı var. O kim? İnşallah bir şey kırmaz dökmez. Türkmüş. Türk çıktı. Selam. Videodayım. Yani sessiz ol yazacaktım. Bir yeri kır. Niyeti kız, kırma yazmış. Bir yeri. Birisi ilk girdiğinde bunu söylemez ama yani ha çıktı. Neyse. Bakın arkadaşlar, sürebiliyorum ama orada süremiyorum. Yakında bir arkadaş bulmayı düşünüyorum. Yani Mini World'da. Aslında var da çok gelmiyor bize. Ben de onlara çok gitmiyorum. Neyse, bir gün şey yaparım. O gelir. Ama konuşmaz umarım. Güler ama konuşmaz. O da onunla yarış yaparız. Daha demin ne oldu gördünüz mü? İçine girdim. Tamam. Şimdi çok sıkıcı oldu video, biliyorum. E, şimdi aha buradaymış bu vlog. Arıyordum da bulamamıştım. Neyse bakın arkadaşlar. Size daha sonradan bu yeri, yani bunu nasıl açtığımı öğreteceğim size. Ama daha sonradan dur. Eve şu kupayı koymayı unuttum. Şundan da koyayım. Şunlar neymiş hiç kullanmadım da. Tamam. Şunları hemen koyayım eve. Dur. İlk önce şunları koyayım. Daha sonradan evin şurasına da bir tane, hatta iki tane şey koyayım. Daha sonra şunlar neymiş? Genel ilk spawn olma hazırlık noktası. Bakalım.
İkisinden de koyayım. İnsanlar en çok nerede doğuyorsa oraya koyarım. İnşallah bir şey yanmaz. Ay. Camı kırdım. Ne güzel de rengi vardı ya. Düzelteyim. Arkadaşlar bu videomda da yani birilerine atmayı falan e, yeni tanıştığım, yani Mini World'da tanıştığım bir arkadaşımdan öğrendim. Biliyorsunuz artık mikrofonlar çalışıyor. Öncekinden çalışmıyordu. Mikrofonla konuştum falan. Birilerine atmayı, nasıl arkadaş isteğinin atacağını, alınacağını öğretti bana. Sağ olsun. Onu kanalımdan bahsetmedim. Neyse. Şimdi ne yapacaktım? Ha, cam için boya alacaktım. Boyayla yapıyorum camları. Boyaların rengini de değiştirebilirim. Yani camların rengini. Şimdi şuradan, ha, buraları daha yeni görüyorum. Şuradan şu renkli diye hatırlıyorum. Uyumuyorlar da. Belki. Olsun, fark etmezler bir camın böyle olduğunu. Arkadaşlar bir de Mini World'a yeni başlayanlar için e, şöyle şeyleri nasıl açıldığını filan öğreteceğim daha sonradan. Şuradan arkadaşlar şuraya, şuradan arkadaşlar var gördüğünüz gibi. Şu yani Türk Ahmet benim bana öğreten kişi. Daha sonra buradan çöpe atabiliyorsunuz, yani çıkabiliyorsunuz. Ben şu cezadan çıkmak istiyorum. Diğerleri zaten iyi. Arkadaş isteği son giren arkadaşlar bunlar. Takiplerimden hiç kimse istememiş. Tamam. Neyse. Ben ne yap? Atacağım. Şuradan gidip bakın. Şuraya basıp bak. İsmi bu zaten. Bastığım yeri. Daha sonra burada odadan atla yazıyor. Oraya basıyorsunuz. Onaylaya basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi oda sahibi Optimistic Creel'i odadan attı yazıyor. Şu, ama şunlar ben daha çok en çok arkadaşlar şunu gördüm. Ve çoğu zaman da buradan başlıyorlar da buradan da şey nerede spawn olma isteğini filan sanıyordum da. Neyse. Şimdi evimi yaptım. Şimdi bunları nasıl yaptığımı size öğreteceğim. Yani şunu. Şunu. Dur. Heh. Bunları. Yani ama daha açık olmadığı için bende hiç çoğu bir şey. Küpler. Bunlar da açık. Yani eklenti eklemedim. Bu kıyafeti de arkadaşlar, yani gördüyseniz daha demin görmemişsinizdir büyük ihtimal. Ee, şeyden aldım. Hemen çıkıp işte göstereceğim. Bu arada arkadaşlar buranın resmine çok güzel bir şey yapmak istiyorsanız mesela şunun gibi. Ben burada bir tane fotoğraf makinesi var. İstediğiniz yere geçip istediğiniz bir yere geçip şura ayarlara basıp e, burada bir tane fotoğraf çıkacak. Fotoğrafa bastığınızda çıkar. Arkadaşlar bir de şuradaki kişi var ya, o işte bana bu evi, o evi yapmakta yardım eden. E, yardım eden. Şimdi önceki yerim aslında şurada bir yerdeydi. Uzaklaşmak istedim çünkü oradaki arabalardan tamamen uzaklaşmak istedim. Çok gideceğim yani. Zaten spamlanma yerim var. Oraya doğru giderim. Ne çok gitmişim ben ya. Neyse birazdan görürüm. Hmm. Hala çıkmadı. Ben çok gitmişim ya. Yaklaştım gibi hissettim. Ve geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu arabayı çaldım ben. Bu arabayı. Şu arkanızda gördüğünüz arabayı da ben yaptım. Ama çalışmadı. Yani çalıştı da çok yavaş gittiği için kullanmadım.
İşte bu araba salak bir tane arabaydı. Giremiyorum, neyse. Şu arabayı çaldım işte gördüğünüz gibi. Birisi yanmıştı, güzel bir şey. Neyse. Uy, bur ya da burada uyumayayım. Daha sonra yerimi kaybederim. Filan filan. Şimdi. Şimdi ben gidip e, hemen arkadaşlar geliyorum. Arkadaşlar geldim. Daha sonradan çıktım. Diyeceğim, öğretmek istedim. Şimdi bu karakteri nereden aldığımı size öğreteceğim. Ama daha sonradan. Şimdi kendi bölümünüzü nereden oluşturacağınızı anlatacağım. Bak şu bölümü ben çok bölüm yarattım. Bunu, bunu. Ee, daha sonradan bazılarını yükledim. İşte işte bu kadar. Daha çok yükledim de sildim. Daha, bakın şurada yeni dünya. Dur. Onaylama, bu ne? Bilmiyorum. Yeni bir dünya oluşturun yazıyor gördüğünüz gibi aşağıda. Ona basıyorsunuz. Ha, bir haritayı silmem lazım. Şunu silerim. Şuraya bas. Sil. Şunu silmeyelim. Onu da, onu da. Şunu sileyim. Tamam. Umarım şimdi maalesef arkadaşlar artık çok bir şey yapamıyorum. Neden? Artık güzel oyunlar yükleyemeyeceğim. Ve sildiğimde de olmuyor. Bu haritayı sileceğim. Heh. Arkadaşlar burada özel kreatif demek zaten. Hayatta kalmayı da biliyorsunuz. Buradan istediğinizi seçiyorsunuz. Ama o benim gösterdiğim düzenle yeri çıkmıyor. Şurada normal mod yerine dev moduna basıyorsunuz. Burada isminize girebiliyorsunuz. Düz mü istiyorsunuz, rastgele mi istiyorsunuz, onlar var. Daha sonradan istediğinizi yaptıktan sonra başlaya bastığınızda o yer çıkıyor ve istediğiniz yerde oluyor. Arazi şeklinde de e, istediğinizleri seç, yani düze bastığınızda gördüğünüz gibi sadece çayır oluyor. Adada orman, özelde Hepsi var. Rast istiyorsanız, rastgele istiyorsanız ve çayır, okyanus falan olmasını istemiyorsanız üzerine tıklayın. Olmasını istiyorsanız tekrar tıklayın. İşte daha sonra başlaya basıyorsunuz. Ve oluyor. Ve size şunu öğretmek istiyorum. Mesela bu bölüm. Daha deminkisi oynadığımız bölüm. Burada tek oyuncu mu oyna, sadece kendiniz mi oynamak istiyorsunuz? Çok oyun, tek sadece ya da çok oyunculu mu? Konuşamadım. Neyse. Şunlar neymiş? Hiç görmemiştim. Neyse. Tamam. Şimdi ben bu karakteri marketten aldım. Markete basın. Daha sonra bu The galerisine gelin. Ben sahip olundaya bastım da. Buradan istediğinizi burada bu karakter çekiyor. Zaten paranız varsa Mini World parası buradan istediğinizi alırsınız zaten. Benim param yok. Sadece yumurtalarım var. Daha sonra sadece bunu mu istiyorsunuz? Kaydetmeye basıyorsunuz. Daha sonra onaylaya basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu karakter sizin. Daha sonra buraları çok... Heh, evet biliyorum. Şunu almak istiyorum. Ama paraları da vermek istemiyorum şimdi. Hepsini alıp bir tane harita yapmak istiyorum ama neyse. Evet arkadaşlar. Bir de Oğuz Aslan'la şey vardı. Şu hediye paketine. İşte Oğuz Aslan'la şey vardı. Bir tane etkinlik mini World'da ama ben giremedim. O zaman yoğundum. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadardı. Bu kadardı. Ee, like atmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir de arkadaşlar bahçeden şunun sularını vereyim. Şuna basayım. Tamam. Paket. Bunlar neymiş? Ha, bunların hepsi bana çıkmıştı. Alayım bunu. Onayla. Bir gün Mısra'yı kullanabiliyormuşum. Çok iyi. Onu önceden almıştım. Onayla, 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 onayla.
Tamam. Hep son. Ama ben şunu istiyorum ve bu mısrayı istiyorum. Ama bugün kullanmayacağım. Bir sonraki filan e, videomda, yani başka bir Mini World videosunda bu mısrayı, yani misrayı kullanacağım bir günlük için. Arkadaşlar tamam. Bu kadar, bir de toplanaymış. O kilidi açmak için. Oo, kilidi açmak için bunlar varmış. Ben şeyi açmak istiyorum. Hayvanları açmak istemiyorum ben. Buradan koltuk. Koltuğu. Ha, mobilya kol. Mobilya bir tane koltuktur. Ama şimdi koltuk yerine yok, koltuk zaten çok para istiyormuş. Şu mim ekipmandan o zaman şunu açabilirsem açayım. Nerede? Şunu, çünkü bunu çok istiyorum. Ne? Dandikleri alacağım arkadaşlar. Ama ben şundan filan istiyorum. Bunu aldım. Yehu. Yehu. Dur bir masa belki hediye edildi bana. He. kırk dört kaldı. Neyse ben etkinliklerden alırım. Arkadaşımdan şundan alayım bir tane. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı söylediğim gibi. Bugün çok güzel şeyler öğrendik Mini World hakkında. Ee, sıkıldıysanız beğenmeyi, eğlendiyseniz beğenmeyi unutmayı, abone olmayı, ee, ş-, abone olmayı, ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ee, ben bu konularda hiç iyi değilim. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu kadardı. Görüşürüz.